Şunu söylese ben anlarım. Şam'da dökülen her kanın sorumlusu benim. Orada kullanılan her silahı da ben te- e, temin ettim. Eyvallah. Doğrudur söylediğin o zaman. Ama orada yakılan ağıtların sorumlusu sensin. Bunun böyle bilinmesi lazım. Değerli arkadaşlarım, Barzani'yi bir dönem Kuzey Irak'ta P K K'nın hamisi olarak suçluyordu. iki bin yedide katıldığı bir televizyon programı var Erdoğan'ın. Şöyle diyor. Bizim muhatabımız oradaki Kürt liderler değildir. Irak'ın merkezi hükümetidir. Ben merkezi hükümetin cumhurbaşkanıyla da başbakanıyla da görüştüm. Ama bunun dışındaki bir kabile reisiyle ben görüşmem diyor. Şimdi merak ediyorum. Daha dün kabile reisi dediğin adam Diyarbakır'a geldi. Sen koşa koşa ayağına gittin. Nasıl bir kabile reisi ki bu Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı ayağına getiriyor? Hangi Erdoğan'a inanacağız biz? Hangi Erdoğan'a inanacağız? Bedende iki ruhu taşıyan bir kişi başbakanlık koltuğunda oturabilir mi? Böyle bir anlayış olabilir mi? Barzani değişti mi? Hayır, değişmedi. Irak değişti mi? Irak da değişmedi. Değişen kim? Erdoğan. Değişen o. Öyle bir değişime uğradı ki Barzani'nin başındaki konfetileri ayıklama görevini üstlendi adeta. Kimsin sen ya? Neden bu hale getiriyorsun bu ülkeyi? Yazık, günah değil mi? Değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım ve bir şey daha söylüyor. Cezaevleri boşaltılacak diyor. Bir de bu cezaevlerini tıka basa dolduran kim? Dolduran kim? Sen değil misin? Yatacak yer kalmadı cezaevlerinde. Yatırım programlarına yeni cezaevleri aldın sen. Bakın değerli arkadaşlarım, dil sürçmesi değil, kafasının arkasındaki bir düşünce. Gene Ahmet Kaya'dan söz ediyor Diyarbakır'da. Hoşça kal gözüm diye bir sözü var Ahmet Kaya'nın. Onu şöyle okuyor. Hoşça kal çözüm diye okuyor. Kafasının arkasında bu var.
Erdoğan budur. Herkes bunu görmeli ve bunu tanımalı. Zaten geçen her gün bunun kimliğinin daha net ortaya çıkmasını sağlıyor. Biz bunu böyle göreceğiz. Hala Gezi olayını içinden atmış değil. Hala suçluyor. Davutoğlu gitti Amerika'ya dönüşünde diyor ki, tam cümleyi bulayım. Gezi'den onur duyuyoruz diyor. Davutoğlu, Gezi'den onur duyuyoruz diyor. Merak ediyorum ya. Birisi onur duyuyor, birisi suçluyor. Kim bunlar? Ne yapıyorlar bunlar? Değerli arkadaşlarım, Diyarbakır'da o toplantı yapıldı. Hep beraber izlendi. Gözyaşları akıtıldı. Ama bir tablo daha vardı. Diyarbakırlı bir anne. Medeni Yıldırım, oğlu Medeni Yıldırım'ın katilinin bulunmasını istiyor. Tek başına Diyarbakır sokaklarında sırtında oğlunun fotoğrafı var. Ve şöyle söylüyor Erdoğan'a: senin vicdanın yok mu? Oğlumun katil, katillerini neden bulmuyorsun? Evet. Bu kadının sesi o meydanda toplanan binlerin sesinden daha güçlüdür. Çünkü bu kadının yüreği yanıyor. Oğlunun katillerinin bulunmasını istiyor. Öbür tarafta ise bir şov yapılıyor. Bir yerel seçim şovu yapılıyor. Her şey istismar edilerek yapılıyor. Diyarbakırlıların bu gerçeği görmesi lazım. Bir annenin çığlığı sizin vicdanınızı kanatmalı. Bir annenin çığlığı. Oğlumun katillerini bulun diyor. Oğlumun katili sensin diyor. Ama öbür taraftan binlerce Diyarbakırlı bu tabloyu görmüyor ve Erdoğan'ı alkışlıyor. Bu benim içime sinmiyor. Bir annenin feryadı on binlerden daha güçlüdür. Bir annenin talebi on binlerden daha güçlüdür. Siz görmüyorsunuz bunları. Ve yine değerli arkadaşlarım, Diyarbakır'da o miting yapılıyor, şovlar yapılıyor, sanatçılar çıkarılmış, Erdoğan'a övgüler düzülüyor. Türkü söyleniyor, koro halinde ağlıyorlar. Ağlamaktan sorumlu olan bakan da ağlıyor. Hep beraber ağlıyorlar. Herhalde Ali İsmail Korkmaz için ağlamıyorlar.
Herhalde Medeni Yıldırım için ağlamıyorlar. Bakın değerli arkadaşlarım. Aynı sıralarda İstanbul'da gösteri var. Berkin Elvan. Değerli arkadaşlarım, Berkin Elvan. on dört yaşında bir çocuk. Ekmek almaya gidiyor. Polisin biber gazıyla yaralanıyor. Ve uzun süredir komada. Anne acılı, aile acılı. Gösteri yapılıyor. Sorumluların bulunması için. Polis şiddeti uygulanıyor. Bir göstericinin ayağı kırılıyor. Diyarbakır'da herhalde bunun için ağlamıyorlar. Barış diyorlar. Hangi barıştan söz ediyorsun sen? En demokratik hakkını kullanan, sorumluların bulunmasını isteyen bir gösteride bir göstericinin ayağını kırıyorsunuz. Sonra kalkıp Diyarbakır'da barıştan söz ediyorsunuz. Hangi barıştan söz ediyorsunuz siz? Değerli arkadaşlarım, cezaevlerinden söz ettim. Tıka basa doldurdular. Cezaevleri insanların ölüme terk edildiği yerler değildir. Ağır hastaların sorgusuz sualsiz yatırıldığı yerler değildir. Yaşam hakkı denen bir kural vardır. Evrensel bir kuraldır. Cezaevlerinde yatanların sorumlusu hükümetin kendisidir. Bakın Fatih Hilmioğlu hasta, bir bilim insanı. Tedavi görmesi lazım. Hayır diyorlar, sen hapishanede kalacaksın. Ölüme yatacaksın orada diyorlar. Biz itiraz ediyoruz. Barış için diyoruz, yaşam hakkı için diyoruz. Bir kanun teklifi verdik. Hastalar hapishanede kalmasın, tedavi görsünler diye. Bugün öğleden sonra genel kurulda görüşülecek. Bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Bugün öğleden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin verdiği kanun teklifi görüşülecek. Bakalım A K P evet mi diyecek, hayır mı diyecek? Kim barıştan yana, kim barıştan yana değil. Bunu hep beraber görmüş olacağız. Roosevelt'in güzel bir sözü var değerli arkadaşlar. Diyor ki, barışa inanmak yetmez. Barışı istemek de gerekir. Barışı istemek yetmez, barış için çalışmak da gerekir diyor.
Barış için biraz yürekli olmak lazım. Cesur olmak lazım. Kararlı olmak lazım. İnsanı sevmek lazım. Barış için demokrasiden ödün vermemek lazım. Demokrasiyi genişletmek lazım. Özgürlük alanlarını genişletmek lazım. Barışın yolu budur. Siz kendi ülkenizde barış mı istiyorsunuz? Önce şu Suriye politikasından vazgeçin. Diyarbakır'daki tablo yanlış Suriye politikasının ortaya koyduğu bir tablodur. Herkes bunu böyle bilsin. Suriye'de tökezlediler. Ortaya çıkan tabloyu Diyarbakır'la telafi etmeye çalışıyorlar. Herkes bu gerçeği görüyor. Herkes bu gerçeği anlıyor. Siz barıştan mı söz ediyorsunuz? Gelin özel yetkili mahkemeleri kaldıralım. Niye kaldırmıyorsunuz? Elinizden tutan mı var? Siz barıştan mı söz ediyorsunuz? Oturuyorsunuz saf saf. Puşiler de takmışsınız. Barıştan söz ediyorsunuz. Cihan Kırmızıgül puşi taktı diye on bir yıl hapiste yatıyor. Hapiste mahkum edildi. Hangi barıştan söz ediyorsunuz siz? Şivan Perver'e söylemek istiyorum, sormak istiyorum. Poşi taktın. Poşi İstanbul'da da bir arkadaşınız taktı. Cihan Kırmızıgül'dü onun adı. on bir yıl hapiste yargılandı ve mahkum oldu. Sen Erdoğan'ı nasıl övgüler diziyorsun? Sen bu gerçekleri görmüyor musun? Hangi sanat adına bunları yapıyorsun sen? on sekiz aylık Mehmet Uytun. on sekiz aylık. Gezi olaylarında hayatını kaybetti. Katilleri bilen var mı? Hayır. Teslim eden var mı? Hayır. Hangi barıştan söz ediyorsunuz siz? Faili meçhul cinayetler. Faili meçhul cinayetlerin üzerine C H P kadar giden var mı? Hayır. Barıştan söz ediyorsun. Önce faili meçhul cinayetleri aydınlatacaksın bu ülkede. Barışın olmasını istiyorsan. Toplantı ve gösteri hakkı. Genişletelim gel. Anayasal güvencesi var. En demokratik taleplerini dile getiren insanlara nasıl bu kadar şiddet uygularsın? Talimatı ben verdim diyor. Ölümlerden sen sorumlusun o zaman.